Saat kaç oldu? Şebnem Hanım nerede? Dışarıda.
Ya kız bir işe girdi, çalışıyor. Yani bütün gün çalışıp da akşamları kafa dağıtıyor olmasına karışmıyorsun herhalde. Yani Şebnem'in de kaldırabileceği baskının bir limiti var anladığım kadarıyla.
Müfit, keyfimden aramıyorum herhalde. Ya sabahları kalkmak bilmiyor. Kalksa bile kendine gelemiyor bir türlü. Daha ilk haftadan işten atılmasını istemeyiz değil mi? Ayrıca sorumluluk almayı öğrenmesi gerekiyor. Hem de bir an önce.
Ambulans geldi, hemen bayana yönlendir. Siz gelmeden dokunmadık. Bayanın durumu çok kötü.
Tamam, dokunmayın.
Boyunluk zedelenmesi olabilir.
Boyunluk.
Yavaş. 2, 3, hop. Bekle. Gel, gel.
Aradığımı görüyor. Telefonun sesini duyuyor ama açmıyor. Neden açmıyor şu telefonunu?
Canım yüzlerce sebebi olabilir.
Ya ne gibi?
Canım sessize almış olabilir. Yoldaysa duymuyor olabilir. Ya da işte gençlik kafası yani 5 dakika sonra eve gideceğim. Nasıl olsa yüz yüze konuşurum diyor olabilir. Ya da yani benim bildiğim Şebnem büyük bir ihtimal birilerini köşeye sıkıştırmış, vitesi boşa atmış, atar yapıyor olabilir. Ya
Ya da
da en geçerli sebepten açmıyor olabilir.
şu yüksek bilgeliğinizle beni lütfen aydınlatabilir misiniz Müfit Bey?
Ya da zır zır çalan telefonu açıp teyzeyle konuşmak için en uygunsuz zaman olabilir.
Ya ne demeye çalışıyorsun?
Canım bir şey demeye çalışmıyorum. Biz de gençtik. Biz de bugünleri yaşadık. Ben dün gibi hatırlıyorum. Ne var bunda? Normal.
Bana 3 ömür öncesi gibi geliyor sanki.
Ayrıca Şebnem senin arkadaşlık ettiğin bir kız olabilir ama benim tek yeğenim. Ve babası yurt dışına giderken onu bana emanet etti. Yani benim sorumluluğumda. Ya başına bir şey gelse babasına nasıl açıklama yapacağım? Kusura bakma ama senin kadar rahat olamayacağım.
Tamam canım, kusura bakmıyorum. Bakmam da merak etme.
Zaten geldik.
Tamam o zaman. İyi akşamlar, yarın görüşürüz ha.
İyi. Görüşürüz. Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ya abi hani erkek muhabbeti çevirecektik ya. Ha? Testosteron gecesi falan. Selim'den de ses seda yok.
E Selim Şebnem'in yanında. Şebnem'in yanında olan herkesin sesi helyum çekmiş gibi çıkıyor.
Olsun. Biz yine de şansımızı deneyelim. Belki az sıyrıkla kurtulmuştur.
Dur oğlum arama. Ben de belki ilk kez...
Ne? İlk kez ne ya?
Ya işte büyülü bir anı bozmayalım.
Selim yok dedi. Onların aralarında bir şey yok.
E ben de soranlara takılıyoruz diyordum abi. Ama bak şimdi 40 takla atıyorum affettirmek için kendimi. Hem bir kadınla bir erkek hiç kavga etmiyorsa ya da çok kavga ediyorsa tırsacaksın abi. Benden söylemesi.
Ya dur saymıyorum be.
Of Şebnem, of.
Alo Seniha. Ne oldu, Şebnem açmadı mı hala?
Müfit. Araba kullanacak halde değilim. Hemen bir taksi bul ve buraya gel. Ne olur acele et. Çabuk ol.
Tamam.
Yalçın, hayırdır abi?
Can, bu kaçak gelinler olayı vardı ya, hani haberini yapmıştım. Kızlar senin arkadaşın değil mi?
Aynen. De kötü bir şey mi oldu?
Kızlardan biri acayip bir kaza yapmış. Araba pert.
Durumu nasıl?
Feci bir kaza.
Neredesiniz abi? Hemen geliyorum.
Alo Selim.
Hanımefendi ben polis memuru Fatih. Şimdi lütfen sakin olun. Selim Bey bir trafik kazası geçirdi.
Ne?
Lütfen sakin olun. Son aranan numarada siz görünüyorsunuz. Haber vermek istedim.
Peki tamam, şu an neredesiniz?
Kocaman bir aşkın içinde kayboldum. Bulamam yolumu sen olmayınca. Yanımda kalsan, hep yanımda olsan, gitmesen dursan, öylece baksan. Kocaman bir aşkın içinde kayboldum. Bulamam yolumu sen olmayınca.
24 yaşında, çoklu sistem travması. Karın ve ciğerde iç kanaması var. Yolda bir kez kardiyak kriz geçirdi. Tansiyon 6'ya 4.4. Nabız 40'a kadar düştü. Hasarı tam bilemiyorum ama boynundan ciddi hasar almış gibi görünüyor.
Tamam, hemen ameliyat alacağız. Hadi. Tamam hocam.
Evet. Göğüs kafesine sert darbe almış.
Durum nedir?
Birkaç kaburga çatlak gibi görünüyor. Nabız ve tansiyon iyi. Solunumda sorun yok. Bilinç gidip geliyor.
Hemen toraks ve kafatası röntgeni istiyorum. 6 ünitede kan alalım. Rutin kan testine bir bakalım.
Peki doktor bey.
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz? Şebnem. ŞEBNEM iyi mi? Şebnem'e bakın.
Tamam, merak etmeyin, arkadaşınız da kontrol altında. Önce muayenemizi bitirelim.
Nedir Şebnem'in durumu? Nerede, nasıl?
Doktorlar müdahale ediyor. Merak etmeyin, kontrol altında.
Hadi canım.
Müftü abi. Kaza hafif bir kaza değil. Yani seni hanımı sakinleştir istersen. Şebnem ameliyathanede.
Ne diyorsun? Tamam.
Ya bir şeye ihtiyacınız olursa biz buradayız abi.
Tamam.